İşte elçiler geliyor, misafirler geliyor çevre ülkelerden, çevre bölgelerden. Bir defasında böyle yatsı namazı kılındı. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle dönerdi, ashapla muhabbet ederdi. Onlardaki sevgi bizim gibi değil. Çok seviyorlardı birbirlerini. Peygamber Efendimiz'e aşıklardı onlar. Peygamberimizi görmeden duramıyorlardı. O kadar. Peygamberimiz de kendini sevdiriyordu. Bizim gibi kaşlarını çatmıyordu böyle. Tabi misafirler var gelmiş uzaklardan. Peygamberimizin otelleri yok, hanları yok, hamamları yok. Nerede ağırlayacak Salih? Ebu Talha radıyallahu anh. Dedi ki ya Resulallah, Peygamber Efendimiz bu misafirleri bu akşam kim ağırlayacak, misafir edecek? Ashab-ı kiramdan Ebu Talha radıyallahu anh. Ya Resulallah ben dedi misafir edeceğim. Ben. Tamam dedi. Birkaç tane misafir gelmiş uzaklardan, ağırlanacak, ikramlanacak. Tabi evine doğru gidiyor yatsıdan sonra Ebu Talha radıyallahu anh. Biraz da öne geçti. Eve yaklaştığı zaman hızlı hızlı adımlarla hemen eve gitti. Hanımına dedi ki heyyi da'amek vetfai sıracek nevvimi sıbyanek. Ne demek? Çocuklarını uyut, yemeğini hazırla, mumu da söndür. Neden? Çünkü çocuklar aç, yemek yememiş, babalarını bekliyorlar ve babaları gelecek de orada birkaç lokma yemek yiyecekler, doyacaklar, yatacak. Anneleri onları öyle aç aç uyuttu. Ha hocam olur mu öyle şey? Olur kardeşim, sen ben bunu anlayamayız işte. O var ya, o imanın zirvesi o. O cömertliğin zirvesi, fedakarlığın kralı o işte.
Mustafa adı Peygamber
Ashab-ı kiram Ebu Talha radıyallahu anh. Çocuklar uyudu, sofra hazırlandı, yemek az. Yani Ebu Talha ucundan ucundan yiyor radıyallahu anh. Işıkta yok ki onun yenmediği gözükmesin yani. Neyse misafirler doyuyor, istirahate geçiyorlar, yatıyorlar ve sabahleyin Bilal bin Rebah'ın Bilal-i Habeşi radıyallahu anh ezanıyla birlikte camiye geliyorlar. Mescide sabah namazı kılmaya. Olaya bakın. Olay göklerde yankılanıyor ama basit bir olay. Bize göre çok basit bir olay. Hatta da böyle bize uçuk gelen bir olay. Namaz bitti, sabah namazı. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz Ebu Talha radıyallahu anh'a döndü. Ya Eba Talha, hele dedi söyle bakalım dedi. Akşamleyin sizin evde neler oldu? Sizin evde neler yaşandı ya Eba Talha? Cebrail seni selamlıyor, melek seni selamlıyor dedi. Melek seni işaret ediyor. Neler yaşandı?
Bir şey olmadı ya Resulallah dedi. Bu misafirler dedi gelmişti, böyle böyle oldu, biz onlara yemek. Ve yu'thirûne alâ enfusihim. Devam edin hafızlar. Ve levkâne bihim hasasa. Onların kendi ihtiyaçları olduğu halde diğer Müslümanı, ihtiyaçlı Müslümanı kendilerine tercih ederler onlar. Onlar kendi yiyeceği ekmeği Müslüman kardeşiyle paylaşırlar. Çocuklarını gerekirse aç bırakırlar. Ve o da isardır işte, infakın zirvesi. Benim ihtiyacım yok, olmadığı halde başkasını infak ederim. Ama benim ihtiyacım varken eğer o elimdeki malzemeyi başka kardeşime verebiliyorsam o zaman bu isardır işte. İnfakın, sadakanın, Allah'ın rızasının zirvesidir. Rabbim hayatımızda bir kere de olsa bunu becermeyi, başarmayı nasip eylesin. Müslüman böyle fedakardır.